Geldiniz.
Sen sabırsızlandın.
Hoş bulduk.
Evet.
Ucuna ben geldim.
Evet.
Nasıldı evler?
Evet. Evler çok güzeldi ama şimdi sizin de evler çok sabırsız bekliyoruz.
Ben de sabırsızlıkla bekliyorum çünkü ben de çok güzel iki tane ev ayarladım.
Buyurun İrem'le devam edebilirsiniz.
Evet, sizleri daha bekletmeyeyim ben. O zaman böyle geçelim.
İkinci evi unutma abi.
İrem'in Aydın ailesi ve Rus gelinleri Anna'ya ilk göstereceği ev Avcılar'da. 3+1 ve 140 metrekare. Set üstü ocak ve fırın bulunan mutfağın dolabı kırık beyaz renkte ve lake. Dairenin odaları gün ışığı alıyor. Duş kabini de yer alan banyonun dolapları oldukça dekoratif.
İlk evime hoş geldiniz. Beğenir misin, beğenmez misin bilmiyorum ama ben çok bayıldım. Rengi bence çok güzel. Sen ne düşünüyorsun?
Ben aslında çok fazla pembe sevmem. Evet.
Gerçekten mi?
Daha beyaz, bej, gri, koyu gri de olabilir benim için. Ama pembe böyle çok kız çocuk olur.
Değiştirebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz.
Evet, evet. Bu kolay değiştirebiliriz.
Böyle geniş bir holümüz var. 3+1, 140 metrekare evimiz. Buradan zaten holümüzden böyle görüyoruz. Mutfağımız çok güzel. Evimizde bazı odalarımızda eşyalar göreceğiz. Bunun sebebi de kiracımızın eşyaları o da çıkarken hani alacaktı normalde. Birkaç tane eşyaları kalmış. Ama hiç merak etmeyin. Hani siz karar verdiğiniz takdirde hemen alır eşyalarını. Sadece şimdi salona geçtiğimizde de göreceğiz. Salonda bir tane siyah yemek masamız var. Bırakabilirim dedi. O da nasıl arzu ederseniz, istemezseniz de zaten onu da alır giderken. O zaman salonumuza devam edelim.
Evet.
Tamamdır, buyurun. Salonumuza buyurun. Çok güzel yapmışlar ve çok aydınlık.
Tavanları ben de beğendim. Yani çok güzel bir mimari.
Evet, yok bence.
Ben hiç beğenmedim.
Tavanları mı?
Evet, tavanları da, duvarları da.
Ama çok güzel duruyor. Bunlar şimdi yeni moda.
Evet.
Yani birçok evde de görürsünüz bunları.
Ben bu duvarlar çok beğendim aslında.
Evet.
Mesela eğer bunu da içinde resim, resim, resim koyabiliriz, evet.
Şimdi onu diyecektim. Şimdi onu diyecektim.
Yani çok daha canlı bir şey olacak, değil mi?
Düğün resimleriniz.
Daha bir ev. Evet, tabii ki.
İlk odamızla başlayalım. Ebeveyn odamız.
Güzel, geniş bir odaya.
Evet, 18 metrekare büyüklüğünde bayağı büyük bir ebeveyn odamız var.
Evet.
Zaten bu yatağı da görüyorsunuz. Yatak da çok geniş bir yatak aslında. Bunun biraz daha böyle ortaya geldiği zaman şuraya çok rahat makyaj masası sığar. Buraya da böyle L şeklinde şu an direkt yapıyorlar ya, bir dolap yapılabilir. Ki arkamda zaten boş kalıyor. Onlar yani çok rahatlıkla dizayn edebilirsiniz bu odada.
Güzelmiş.
O zaman buradan mutfağa doğru geçelim.
Geçelim.
Evimizin mutfağı.
Yani çok benim tarz olmuyor aslında. Ben ne renkler ne tarzını hiç sevmiyorum.
Renk evet. Onu zaten sen ilk girişte söylediğin zaman tamam, mutfakta bir tık renk problemi yaşayabiliriz.
Evet. Yok, sadece renk için değil yani tam komple yani bilmiyorum benim için benim olmadı bu.
Güzel, aydınlık, tatlış bir mutfak. Mutfağımızı beğendiğimize göre, kısmen beğendiğimize göre isterseniz buradan ikinci odamıza doğru gidelim. İkinci odamız. Yani evet.
Güzel bir oda.
Girer girmez şu kiriş benim gözüme çarptı aslında. Çok kötü duruyor. Yani nasıl değerlendirebiliriz, nasıl kullanabiliriz orayı?
Yani nasıl sen led ışık çok seviyorsun. Bak oraya koyabiliriz. Ama orada bir çalışmak için bir masada koyabiliriz. Manzara burada hiç yok.
Bir sonraki evimin de manzarası güzel. O da seçimde ikisinden birisi size kalmış olacak. İsterseniz buradan banyomuza geçelim mi?
Evet, geçelim.
Siz böyle buyurun.
Teşekkürler.
Banyomuz.
Güzel bir banyo bence.
Evet, hem fayanslarla dolaplar aynı renk, duşakabin aynı renk. Hemen orası da çamaşır makinesi yeri. Üst tarafa deterjanlarımızı koyabiliriz, havlularımızı koyabiliriz. Bence o çok güzel. Hemen orada da yerimiz var.
Ama çok koyu renkler. Yani fayanslar koyu, dolaplar koyu. Çok boğuyor. Ben çok sevmiyorum böyle koyu renkler.
Güzel ama değil mi?
Evet, ben de beğendim.
Sen zaten şimdi ben bu renkleri seviyorum dedin.
Evet.
Sizin bir Oğuzhan abiyle bu konuda biraz bir anlaşmazlığınız olacak gibi.
Evet, ben böyle seviyorum. Evet, konuşacağız artık. <laughs>
Konuşacağız. O zaman evimizin son odasına geçelim. Evimizin son odası yine yüksek tavan, geniş metrekare.
Bence bu oda ya da gardırop, dolap odası ya da misafir odası. Ama dolap odası çok iyi olur.
Bu kadar çok eşyam mı var? Giyeceğim mi var ki bu odaya koyacağım?
Tabii canım, tabii var bu. Yani bu da odası yani tam onun için aslında.
Evet.
Ah ya, neleri var bir bilsen.
Belki ya.
Dolap odasında kaldım ben. <laughs> Dolap odası çok güzel.
Yani giyinme odası.
<laughs> Ya anladım ben onu. <laughs> Ne demek istediğini anladım ama söyleme şekli
Benim Türkçe biraz pratik lazım.
çok güzel. Yok, çok güzel. Samimi söylüyorum ama giyinme odası için de bence çok ideal. Misafir odası için de ideal. Sizler evi tekrardan hatırlarken biz de ailemle beraber fiyat tahmini için salona doğru geçiyoruz.